Benim onlara vaat ettiğim Kur'an, Muhammed'e inen kitap değil. Ben onları benim anlattığım dine çağırıyorum. Onların ayetleriyle ama benim yorumlarımla.
Ateşle oynuyorsunuz.
Cehennemde oynayacak başka hiçbir şey yoktur.
Evet, bu cümle bir filmden alınmıştı ama sanki Reşatçılar için özel yazılmış gibi, değil mi? Bugün aynı kafadalar. Biz Kur'an'a değil onun gerçek anlamına çağırıyoruz diyorlar. Ama işin tuhafı o gerçek anlam her seferinde Reşat'ın dipnotlarına çıkıyor. Biz sadece Allah'a teslimiz diyorsunuz ama bir bakıyoruz, Reşat'a özel ayetler uydurulmuş, parantez içinde o Raşad yazılmış, sonra da biz kimseyi yüceltmiyoruz diyorsunuz. Yahu bu kadar parantez açanı Allah bile kitabında bulamadı be. Siz Kur'an'ı koruduk diyorsunuz ama Kur'an'ı değil Reşat'ın bilgisayarını korumuşsunuz. 19 sayısına takılıp 19 defa biz tek Allah'a inanıyoruz diyorsunuz ama her cümlenin sonunda elçimiz Raşad diyerek yine ortak koşuyorsunuz. Yani dönüp dolaşıp o filmdeki cümleye geliyoruz. Benim onlara vaat ettiğim Kur'an, Muhammed'e inen kitap değil. Evet, sizinki de öyle. Muhammed'e inen Kur'an değil. Reşat'ın anlattığı yeni sürüm Kur'an 2.0. Ama bir farkla. Filmlerde oyuncular rol yapar, siz ise bu rolü gerçekten yaşamaya başlamışsınız.